Ormanları koruyalım. Bir filizin kırmayalım. Orman dünya dengesidir. Sahip olup bozmayalım. Ormansız bir toprak durmaz. Erozyondan hiç kurtulmaz. Hayat oksijenin almaz. Hiçbir canlı yaşamazlar. Orman senin ekmek aşın. Gölgesinde durur başın. Toprak kupkuru olsa da salmaz bulutlar gözyaşın. Orman bir vatan, ormansız bir vatan olmaz. Orman yerde güller solmaz. Hüseyin'im, bak bir kere, ormansız yer hayat bulmaz. Tamam.